Şeyler yok. Şartlar tanınmıyor. Parası olan tedavi oluyor, olmayan tedavi olmuyor. Üniversiteyi okuyan bitiren mesleğinin yerine herhangi bir iş bulamıyor. Çünkü iş imkanları çok daraldı. Eşim çiftçilik bitti. Hepiniz farkındasınız. Bir de bizim dinimizi de bitirdiler yani. İslamiyet'i de bitirdiler. Şimdi sahtekar şeyhler çoğalmış. Bir devlet ki bunun önlemini alabilmesi gerekiyor. Niye denetimler olur? Öyle değil mi? Her şeyde denetim varsa, bunda da denetim olursa şıhları da yanlarına çekmişler. Şıhım diye geçinen sahtekarları. Rüşvet diz boyu. Rüşvet haramdır. Faiz diz boyu. Faiz kullanmayan şimdi yok. Kredi kartı kullanmayan yok. Faiz haramdır. Allah diyor ki bir millet eğer ki faize bulaşmışsa o millet helak olur diyor. Yani bizim bütün bu yaşadıklarımız başta devletimizin, yöneticilerimizin, devletteki yöneticilerimizin İslamiyet'e göre bir e, yönetim yapmadıklarından dolayı. Şimdi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yönetmedi mi? Yönetti, bütün dünyaya hükmetti. Süleyman Aleyhisselam Peygamber Efendimiz yönetmedi mi? Yönetti. Neye göre yönettiler? Allah'ın kanunlarına göre yönettiler. Kur'an-ı Kerim kanunlarına göre yönettiler. O zaman da insanların ne oldu? Hepsi varlık içerisinde, huzur içerisinde değiller miydi? Adalet içerisinde değiller miydi? Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz de peygamber değildir ama peygamberimizin yetiştirdiği büyük evliyalardandır. İnsandı ama bak Peygamber Efendimiz onu yetiştirdi. Burada Allah şunu söylemek istedi. Ebu Bekir Efendimiz, Osman Efendimiz, Ömer Efendimiz, Ali Efendimiz bir insan olarak, başkan olarak geldi başlara ve herkesin hakkını gözettiler. Yetimlere, Allah değil mi Kur'an'da söylüyor, yetimlere sahip çıkın. Şimdi nerede? Bir devlet altı tane yetime bakamıyor yani. Devlet yönetimindeki. Eğer altı tane yetime bakamıyorsa o zaman bu işi yapmasın yani. Şimdi sen kendi sarayda yaşayacaksın. Seni kendi milletin açlıktan kıvranacak. Şimdi kardeşlerim, ben sizler gibi yüzlerce, binlerce, sekiz binden fazla şu an bizim müritlerimiz var, kardeşlerimiz var. Dünya genelinde. Biz onlarla her daim beraberiz, sıkıntılarını